Üçüncü olan şiirim. Bakayım onu da kara kız nasıl cevap vermiş. Öyle bir yorum yazmışım. Yorumda bekliyorum. Yani iki kişiye karşılıklı yapılan şeyi böyle bu sefer de dedim böyle yazdım, böyle yazdım da. Bakayım yorumunuz nasıl? Nasıl yazmışım, yorumda bekliyorum YouTube'da. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536. Video kanalıma abone olun veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Seni duvardan duvara vursam da acım dinmiyor. Vay be, kara kız da bu cevabı vermiş. Bakalım nasıl yazmışım. Bunu müzikli okuyun, belki besteciler beste yapar. Nerede çıktın karşıma dersin, yerden yere vurarsın. Nerede çıktın karşıma dersin, yerden yere vurarsın. Günümüzü zifrin karanlığı sen hep eylersin. İşte kudretin kalemi yazmışsa yaşanır derim. Seni duvardan duvara vursam da acım dinmiyor. Yaktınız beni mum gibi erittin, yok mu merhametin? Sende hiç mi yoktur acıların duygusu vurarsın. Der nedir bende senden çekiyorum, eylersin.
Eyledin zindan. Dir nedir bende senden çekiyorum, eyledin zindan. Seni duvardan duvara vursam da acım dinmiyor. Seni duvardan duvara vursam da acım dinmiyor. Halk şairi Gökçeoğlu, halk şairi Gökçeoğlu, yazarsın daldan dallara. Halk şairi Gökçeoğlu, yazarsın daldan dallara. Sana hayatta baktım, acımıyorsun insanlara. Sana hayatta baktım, acımıyorsun insanlara. Dert ızdırap çileler yükümdür, çekerim. Dert çileler ızdırap, dert ızdırap çileler yükümdür, çıkarım yollara. Dert ızdırap çileler yükümdür, çıkarım yollara. Seni duvardan duvara vursam da acım dinmiyor. Seni duvardan duvara vursam da acım dinmiyor. YouTube'da tıklayın, izleyin. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, izleyin. Bana da yorum yazın.